Gebze'de yaşayan inşaat işçisi kendisini telefonla arayan ve önce polis, sonra da savcı taklidi yapan dolandırıcıların tuzağına düştü. Hesabındaki paranın kullanılarak dolandırıcılık yapıldığını zanneden inşaat işçisi, telefonun ucundaki dolandırıcının bankaya gittiğinde bana bacanak diye hitap et, kimseyle de konuşma, banka müdürü FETÖ'cü olabilir yalanına inanarak elli bin lirasından oldu.
Ee, bir şifre benim telefon numaramda dedi, beni aradığın zaman bacanak diye hitap et. Ben hani şifremiz kodumuz budur. Banka müdürüyle gittiğin zaman telefon açık kalsın, hiç kimseyle konuşamıyorsun. Banka müdürü FETÖ'cü olabilir. Ben de ona dedim ki ya dedim ben böyle şeylere pek şey yapamıyorum ama içime sinmiyor. Dedi ya dedi seni ben yüz elli beşe bağlatacağım. yüz elli beşle konuş. yüz elli beşe bağlatıyor. Konuşuyorum normal, hani telsiz sesi şu bu. Yani ben e, devletin karakoludur tabii ki, insan güvenemez. Ben de o şekil güvendim.
Polis ekiplerinin araştırmaları neticesinde E G isimli şahıs emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.